Evet arkadaşlar, merhaba, bu sefer beraber challenge videomuza geçelim. Her FNAF videomuzu yaptık. Challenge'lı bir videomuzu yaparız. Gelsin challenge video. Ben şu an tek bir seferlik oynayacağım. Bana challenge verin. Ben kendim challenge'ımı yapacağım. Freddy arkadaşlar. Freddy değil. Ben böyle karakterleri çok kolay. Bunları şey yapacağız abi. Arkadaşlar, buna en kolay size söyleyeyim. Arkadaşlar. Şu karakter de beleş. Şu karakter de beleş. Evet, size nasıl size bir tane taktik göstereceğim. Nasıl hemen bu kadar point alırsınız. Bunun taktiği işe yaramıyorsa oha diyeceğim. Yani işe yaramıyorsa oha diyeceğim. Kızım bak kaldım tatlı sanki. Kimseye soramadım ama yıldız baksava. Evet arkadaşlar, bu bir taktiktir. Bu taktiği uygulayın direkt. Size evet, bu bir taktik, bu zaten hiçbir şey yapmaz abi. Nasıl? Bakın, bunların en kolayı. Var tabi. Kim oldu? Ama tek ışık gitti. Gelme gelme. Bunu dışarı kapat abi. Helal, bunların en kolayı. Ananı! Çocuğu gördünüz mü? Neyse, ben video kapattıktan sonra yine gideceğim. Oğlum o hep çıkıyor lan karşımıza. Ananı. O hep bana. Ana kapat. Ananı. Oğlum hep bu çocuk çıkıyor lan. Neyse, challenge videomu söyleyin. Game over, game over, game over sana sokarım. Şu oyunu kapatalım. Ha, bunu sil abi.
Oğlum canlı çekiyor lan. Kapat abi, kapat abi. Kapat, kapat, kapat. Biraz Minecraft oynayalım. Demek istediğim gibi biraz Roblox oynayalım. Roblox. Ben buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Oyun kasıyor biraz ya. Size kasmıyordur belki ama beni kasıyor. Ama olmuşum, haberim yok. Nasıl kasmam lazım ya. Bunu bir şey yapalım. <coughs> Evet, az kalmış. Hız kasma taktikleri. Arkadaşlar bu hız kasma taktikleri. Bunu uygulayın. Evet. Bu olmuyor. Bunu böyle kaldırabiliyoruz. Olur. İşte benim aslında hız kasmam lazım ya. Hadi oğlum hadi. Bırak abi, bunu bırak, bunu bırak. Şey yap abi. Evet, şey yap. İşte isterseniz artık Roblox serisine başlayabiliriz. Yani isterseniz Roblox çekilişine yani isterseniz Roblox çekilişine katılın. Bu hakikaten ben Roblox çekiliş yapacağım. Yani Roblox'un skinim yok ama Roblox çekiliş yapacağım. Buradaki petleri bedava almadık herhalde. Aldık lan. Evet, aldık bir tane petleri. Abi çocuk geliyor, çocuk yan, çocuk yan, çocuk yan. Onu sikeyim oğlum, çocuk yan tamam benden iyi. Evet, işte ben birazdan şey avcının yani avcı için bir şey yapacağım. Yani canlı 2 dakika sonra kapatacağım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kas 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 kas. Evet, bu videoda herhalde şey yaparız ya. Abi ben nasıl kastım bu hızı ya? Kasması zor.
Bir dakika bekleyin ben tamam. Evet arkadaşlar geldim. Onu iyisini alırım. Lazım bize. Bunu hala alamadık ya. Bak şu geçti bile. Hayır oğlum inşallah böyle hızlı geliyordur. Yani yine 3-3. Değişiklik göremiyorum ama küçüğün değişiklik var yani. Orada değişiklik var. Bir kere bir küçüğe seviyor arkadaşlar. Turnuvaya katılayım mı? Bekle abi. Katılacağız. Katılacağız. Evet. Hızlıyım yani. Uy. Küçük boyuna. Bak şu en iyisi. Bak boyu benden küçük ama 5 kar. Böyle, yani arkadaşlar bu bir taktik 2. 2 yaparsanız olur herhalde. Evet 2 yaparsanız oluyor. Böyle bu bir taktik arkadaşlar. Bu bir bak aslında. Küçük büyük şey de olmuyor. Küçük büyük şey de oluyor. Değil mi arkadaşlar? Bu bir bak aslında. Bunu inşallah düzeltmezler. Düzeltirlerse biz bittik arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben bugün yayını kapatacağım birazdan. Şimdi kapatacağım. Roblox serisine başlayayım. Onu siz söylersin yorumda. Hadi bye bye.